Geçen gün dedemin eski bir defterini buldum. Sayfalarında, Balkan Savaşlarından kaçıp Anadolu'ya sığınan akrabalarımızın hikayeleri vardı. Balkanlar deyince içim cız eder. Bir Türk için Balkanlar, haritada bir yer değil, dedelerimizin kahkahalarının çınladığı çarşılar, ninelerimizin dua ettiği camiler, sıcacık evlerimizdi. Osmanlı'nın kalbi burada atardı, asırlarca yuvamızdı. Ama on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren milliyetçilik rüzgarı öyle bir esti ki, o güzelim Balkanlar bizim için zindana döndü. Sürgünler, katliamlar, soykırımlar. Batı'nın kitapları bunları iki satırla geçiştiriyor ama bizim yüreğimizde hala kanayan bir yara. Gel, şurada oturup Balkan Türklerinin o ağır günlerini konuşalım, sanki o acıları beraber çekmişiz gibi, insan hikayeleriyle hatırlayalım. Yunan Bağımsızlık Savaşı, bin sekiz yüz yirmi bir ila bin sekiz yüz yirmi dokuz, kanla başlayan trajedi. Her şey bin sekiz yüz yirmi birde başladı. Yunan isyancılar Osmanlı'ya kafa tuttu ama mesele bağımsızlık değil, Türk'ü kökten silmekti. Tripolitsa'da, Ekim bin sekiz yüz yirmi birde, altı bin ila on beş bin Türk'ü çocuk, kadın, dede, nine doğradılar. Tarihçi George Finlay, insanlık dışı vahşet demiş, az bile söylemiş. Sabah evindesin, kahveni içiyorsun, avluda çocuklar koşturuyor. Birden kapılar kırılıyor, çığlıklar yükseliyor, komşuların gözünün önünde kesiliyor. Navarino'da bin yüz elli Türk'e, teslim ol, dediler ama hepsini kılıçtan geçirdiler. Avrupa sustu, sanki hiçbir şey görmemiş gibi. Sırbistan'ın özerkliği, bin sekiz yüz otuz ila bin sekiz yüz altmış iki, sessiz sürgün. Sırbistan bin sekiz yüz otuzda özerk olunca kabus yeniden başladı. Sırp milliyetçiler Türkleri yerinden etti. bin sekiz yüz otuzda yüz binden fazla Türk varken, bin sekiz yüz altmış ikide birkaç bin kalmıştı. Evler boşaldı, köyler harabeye döndü. Dedenden kalma tarlanda çalışıyorsun ama yetkililer kapına dayanıp, burası sizin değil artık diyor. Çocuklarını kucağına alıp bilmediğin yollara düşüyorsun. Tarih bunu bir satırla geçer ama her biri bir yuvanın yıkılışıydı. Bulgaristan Bağımsızlık Hareketi ve Rus-Türk Savaşı, bin sekiz yüz yetmiş altı ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz, soykırımın kara günleri. bin sekiz yüz yetmiş altıda Bulgar isyanıyla Balkanlar Türkler için cehenneme döndü. bin sekiz yüz yetmiş yedi ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz Rus-Türk Savaşı'nda, Ruslar ve Bulgarlar köylerimizi yaktı, insanları kesti. Kemal Karpat'a göre iki yüz elli virgül sıfır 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 ila üç yüz virgül sıfır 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 Türk açlık, hastalık ve katliamla öldü, bir milyondan fazlası göçtü. Bir anne, çocuğu üşümesin diye son örtüsünü ona veriyor ama kendisi sabaha çıkamıyor. Bir baba, ailesini kurtarmak için karlı dağlarda yitip gidiyor. Komşun, dayın, teyzen. Bir gecede hepsi kayboldu. Bu, savaş değil, soykırımdı. Balkan Savaşları, bin dokuz yüz on iki ila bin dokuz yüz on üç, son nefes. sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Balkan İttifakı, Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan, Karadağ, Osmanlı'ya savaş açtı.
Hedef, Avrupa'daki topraklarımızdı. Dedem, korku köyleri sardı, diye yazmış. Bulgarlar Edirne'yi kuşattı, Yunanlar Selanik'i aldı. Osmanlı birkaç ayda çöktü. Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan birleşip öyle bir vahşet yaptı ki, insanlık utansın. Köyler yakıldı, camiler yıkıldı, insanlar toplu mezarlara atıldı. dört yüz bin Türk kaçtı, bir milyondan fazlası yolda öldü. İstanbul'a varanlar, evladını kaybeden analar, açlıktan bitap babalardı. Bir kadın, evimi yaktılar ama içimdeki ateşi söndüremediler, demiş. O ateş, acı kadar umuttu da. Louisville Üniversitesi'nden Profesör Justin McCarthy'nin haritası, Müslüman nüfusun yüzde yirmi yedisinin çoğunlukla Türkler yok olduğunu gösteriyor. Balkan göçmeni komşum, babam on yaşında köyümüz yakıldığında Anadolu'ya yürüdü, yolda kardeşini kaybetti, demişti. Her nokta bir insan, her sayı bir hikaye. Yunanistan-Türkiye nüfus mübadelesi, bin dokuz yüz yirmi üç, köklerden kopuş. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla dört yüz bin Türk Yunanistan'dan Türkiye'ye, bir virgül iki milyon Rum tersine gönderildi. Kağıtta, mübadele, yazıyor ama bu bir halkın köklerinden koparılmasıydı. Dedelerinin köyünde büyüdün, her sokağı bilirsin. Bir gün, toplan, gidiyorsun, derler. Dilini bilmediğin, adetleri yabancı bir yere düşersin. Bir nine, gemiye bindik, köyüm alevler içindeydi, demişti. Bu, kimliğin darmadağın edilmesiydi. Bulgaristan'da, büyük gezinti, bin dokuz yüz elliler eksi bin dokuz yüz seksenler, ruhun yok edilişi. yirmi yüzyılda da rahata eremedik. Bulgaristan'da komünist rejim Türkleri silmeye çalıştı. bin dokuz yüz ellilerde yüz elli iki bin Türk göçtü, bin dokuz yüz seksenlerdeki büyük gezintide üç yüz altmış bin Türk evinden kovuldu. İsimleri değiştirildi, Türkçe yasaklandı. Bir çocuk, okulda adını kaybediyor, Türkçe konuşursan dayak yersin, diyorlar. Bir anne, oğlumun adını çaldılar, diye ağladı. Bu, bir milletin ruhunu yok etme girişimiydi. Trajedinin boyutu ve Anadolu'da yeniden doğuş. Balkan Türklerinin kayıpları bir milyon iki yüz yirmi beş bin eksi bir milyon üç yüz yirmi beş bin arasında, Yunan isyanında yirmi beş bin, Rus-Türk Savaşı'nda iki yüz virgül sıfır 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 ila üç yüz virgül sıfır sıfır sıfır, Balkan Savaşları'nda bir milyona yakın. Toplamda bir virgül beş milyon insan öldü veya yerinden edildi. Hayatta kalanlar Doğu Trakya ve Batı Anadolu'ya sığındı. Dedem, yeni bir yurt bulduk ama eskisini unutmadık, yazmış. İstanbul, İzmir, Trakya yeni vatanları oldu. Göçmenler, kültürlerini de taşıdı. Bu, sadece göç değil, kimlik mücadelesiydi. Unutulan tarih ve çifte standart. Balkan Savaşları, Osmanlı'nın çöküşü diye anlatılır ama Müslümanların trajedisi gölgede kalır. Profesör McCarthy, en çok Türkler zarar gördü, diyor. Batı anlatılarında Müslüman kayıplar yok sayılıyor. Geçen yaz Bulgaristan'da terk edilmiş bir Türk köyü gördüm. Yıkık evler, sessiz sokaklar.
Acılar hala oradaydı. Tarih, kazananları değil, kaybedenleri de anlatmalı. Sonuç, bir saygı duruşu. Balkan Türklerinin acıları bir kayıp değil, direniş destanıdır. Milyonlar evinden oldu ama torunları o mirası taşıyor. Unutursak, o insanları bir daha gömeriz. Bu hikayeler bizim, çığlıklarını, gözyaşlarını, umutlarını içimizde hissedelim. Balkanlardan bir börek yapın, dedemin defterini açın ve bu tarihi hatırlayın. Çünkü o göçmenler, bugünkü bizleriz.